Peki annemiz ve babamızdan nasıl ayrışırız?
Burada aslında iki yönlü bir durum var arkadaşlar. İdeali şudur. Ebeveynin doğru zaman geldiğinde geri çekilme hareketi, çocukların da doğru zaman geldiğinde ileri doğru bir hareket etmesi gerekir. Anne babamızdan ayrışmanın suçluluk duygusuna katlanmamız gerekir. Bu ileriye hareket ayrışmanın hareketidir. Tercihen ebeveynin de geri hareketini arzuluyoruz burada. Anne babam tekamül eden ayrı bir birer varlık ve ben onların kaderine saygı duyuyorum. Ben kendi kaderimin yolunda gitmek üzere sizi benden, beni sizden ayrıştırıyor ve kendi yoluma gidiyorum. Sizden aldığım her şey için müteşekkirim. Ben sizin kaderinize güveniyorum. Sizin de benim kaderime itimat etmenize ihtiyaç duyuyorum. Bu cümleyle ayrışabiliriz. Ayrışma böyle olur. Ruhsal, fiziksel, zihinsel olarak kendi kaynaklarımı kullanma girişimine ayrışmanın başlangıcı diyorum. Ben artık kendi kendime yetebilmeli, kendi kararlarımı alabilmeli, kendi hayatımı kendim kurmalı, yönetmeli ve idame ettirmeliyim.
Yani bu ayrışma birazcık bizim içimizde başlayan, içimizdeki itilimle başlayan bir hal olması lazım.
Bir kere bizde bu itilimin olması ve bunun da teşvik edilmesi lazım anne baba tarafından.
Etmiyorsa anne babamız.
Etmiyorsa da kendin artık bu, bunu bulup çıkarman gerekiyor. Çünkü doğada olgunlaşmayan meyve var mı ya? Hani dalında olgunlaşmayan meyve gördün mü sen?
Ya da
Doğru zamanda olgunlaşıyor. Artık işte tüketilmeye hazır hale geliyor.
ya da memeliler, memeli hayvanlar için de düşünürsek zamanı geldiğinde annesinin dizinin dibinden ayrılmayan bir yavru olmuyor.
Aynen öyle. Zamanında ölmemek zaten e, tırnak içinde söylüyorum. E, ölmeyi unutan hücreye kanser diyoruz. Yani kanserojen bir etki olur orada. Kanser hücrenin ölmeyi unutma halidir.
Hmm. Peki yine güzel bir soru gelmiş. Anne babalarımızla ilişkili olduğunu düşündüğüm için soracağım.
Hı.
Ee, evli adamlarla ilişki yaşamayı tercih etmek anne ile mi baba ile mi ilgisi vardır hocam?
Ee, ikisiyle de alakası vardır. Çoğunlukla şöyle bir dinamik görüyoruz. Ya geçmişte babamız annemizi aldatmış oluyor. Biz bir şekilde o olayın içine dahil ediliyoruz annemiz tarafından. Annemiz kurban, babamız fail oluyor. Böylelikle ben öteki kadına kilitlenebiliyorum. Bunu kuantum drama aile dizimlerinde görüyor ve çalışıyoruz. Ya da e, annem babama çok kötü davranıyor. Ben e, Bir e, kötü davranılan erkeği kurtarmaya çalışabiliyorum. Ya da üçüncüsü annemle e, şey babamla aşk ilişkisi yaşıyorum. Dolayısıyla e, bir başka erkeğin e, ilgisini, sevgisini almak için bir bir çeşit hırs yaratıyorum. Evli erkeklerle olmanın dinamiği temelde bu üç e, konudur.
Demiş ki, biz de anne babalar yaşlandıkça bilge olacakken biz de çocuklaşıyor demiştiniz.
Ah.
Bunun yanlış olduğunu veya onlara bunu nasıl açıklayacağımızı, yani o durumda ne yapacağız demiş.
Sırf bu soruyu sormak bile Mehmetçim senin parentifize olduğunu, yani anne babanın kendi yerini doldurmadığını, ebeveyn birer bilge, yaşlı tırnak içinde yeri doldurulamadığında çocuk parentifize olur. Yani ebeveynleşir. Şimdi de bana der ki bir çocuk olarak, e ben bu durumu anne babama nasıl anlatacağım? Ah, çok üzücü. Çok saygılı bir şekilde bu konuyu açıp anlatabilirsin ama çok sonuç alabileceğini sanmıyorum. Umarım sen alırsın Mehmet.
Demiş ki izleyicimiz, evden ayrılıyoruz fakat yaşlandıklarında bizim maddi manevi desteğimize ihtiyaçları oluyor. Aslında tam olarak ayrışamıyoruz. Burada biraz da bizim kültürümüzden kaynaklanan durum sanıyorum. Anne babanın yaşlılıklarında ona bakım verme konusu var. Bu konuyu nasıl yönetiriz?
Şimdi bizim kara kaplı kitap der ki küçük büyüye veremez. Ama sonuçta bizim de bir yaşadığımız bir kültür var, bir takım gerçekler var. Kara kaplı kitap der ki küçük büyüye ancak yeteri kadar alabildiğinde verebilir. Aslında yaşam bize şöyle bir ehliyet veriyor. Diyor ki yeteri kadar aldığını hissediyorsan yaşlılık dönemlerinde sen de onlara verebilirsin. Bu bir ehliyettir. Ben yeteri kadar almadım, size veremem deme ehliyetiniz vardır. Ancak çoğunlukla biz tabii vicdan yapıyoruz. Bu da çok da anlaşılabilir bir şey. Müşkül durumdaki anne babamızı bir şekilde maddi anlamda işte kiraları, marketleri, ne bileyim işte sağlık giderleri filan gibi onlara vermeye çalışıyoruz. Biz de eksiltme olmayacak kadarını, onları da muhtaç etmeyecek kadarını gönlünüzden kopan şekliyle verebilirsiniz. Ben ama hani kara kaplı kitaptan bahsedeyim. Gerisini artık siz kendi vicdanen düşünün. Velev ki İstismar edildiğinizi, suistimal edildiğinizi hissetmiyorsanız. Ne yazık ki bazı anne babalarımız çocuklarını istismar ediyorlar. Bazı ablalarımız, abilerimiz kardeşlerini istismar ediyorlar. İşte benim çocuğun okulunu sen öde, niye? Sen varlıklısın. İşte benim bilmem neyimi sen alıver, niye? E sen güzel para kazanıyorsun. Sen şimdi güzel para kazanıyorsun. Anne baban seni ee, şey yapsın diye, takdir etsin diye, e, taltif etsin diye, onurlandırsın diye bunu söylüyorsun. Yarın öbür gün bu aleyhine işliyor. Yüzlerce, binlerce insanla çalıştım ben böyle. Ne olur çoluk çocuğunuzu istismar etmeyin ya. Hani ah analar babalar, büyüklerimiz, canlarım, ellerinizden öpüyorum.
Şimdi güzel bir soru daha gelmiş.
Hı.
Zehirli ateşledim.
Ateşle gelsin.
Zehirli anne babadan ayrışamanın, ayrışamamanın verdiği vicdan azabı ve mahkumiyet hissi içinden nasıl çıkabiliriz? Biraz masumiyet arayışımı bilemedim ama e, tabii şöyle bir şey de var. Bir şekilde biz yetişkin olarak biliyoruz ki anne babamızdan ayrışmamız lazım. Bunun için de çaba sarf ediyoruz. Ama bir yerde de e, bir suçluluk hissimiz oluyor.
İşte tam da bunu videonun başında ondan bahsettim ya. Ayrışmanın verdiği bir suçluluk olur. Zaten yetişkinliğe geçiş e, şeyden, ergenlikten sonraki e, suçluluk duygusuna katlanarak başlar. O suçluluğumuza katlanmamız gerekiyor.
Peki sevgili
Ömer'e selam olsun. Güzel bir soru. Ömer'cim bu suçluluk duygunu kapsamalı. Bu suçluluk duyguna baş etmeyi geliştirmelisin. Ve anne babacığınla ayrışman gerekiyor. Bu hayata o yüzden geldin. Kendini gerçekleştirmen gerekiyor ve anne babamızın yanında otuz sekiz yaşında editini görmüştüm soruda. otuz sekiz yaşında e, belli seviyede bir ilişkide bulunmalısın. Ne oluyor fısır fısır orada aranızda ya?
hocam fısır fısır çünkü soruyu bulma, ekranda bulmaya çalışıyorum ama sevgili Deniz Doğruel bir süper sticker soru sormuş.
Hah. Hı. Aha, sağ olsun.
Yetişkin olamadan bu hayatı yaşamak zorlu bir yolculuk.
Hı. Verseniz ekrana.
Veremedim işte.
Hı. Kaçırdınız.
<laughs> Yetişkin olmak ise önce kendi sorumluluğumuzu alabilmek.
Tüh. Doğrudur.
Yetişkin olarak kendi sorumluluğumuzu nasıl alacağız?
Yani yetişkinlik zaten e, benim bir sözüm var ya, hatırlıyor musunuz? Özgür ve bağımsız bir yaşam seçimlerinizin arkasında durabildiğiniz gün başlar diye.
Şimdi kendi hayat sorumluluğumu almalıyım ben. Bir, kendi kendimi geçindirmeliyim. Kendi evimi, kendi alanımı kendim yönetebilmeliyim. Onun bütün lojistik hizmetlerini kendim sağlamalıyım. Dolayısıyla kendi hayatımla ilgili tasarruflarımı, yani kararlarımı, işte maddi manevi her şeyimi kendim, öz irademle kendim yapabilmem lazım. Zaten bir manada şöyle söyleyeyim. Biz ancak ayrıştığımızda, kendi yaşam sorumluluğumuzu aldığımızda bir manada tekamülün taksimetresine basılıyor. Anne babasının dizinin yanında olan bir insanın tekamülünün çok e, işlediğini tırnak içinde düşünmüyorum ben. Dolayısıyla e, kendi hayatımızın sorumluluğunu, Fuzuli'nin galiba şimdi e, yanlışım olsun istemem ama arpa ektiğinde buğday mı biçtin? Kadere bu kadar, kaderin üstüne bu kadar yüklenme diyor. Ne ekersek onu biçeceğiz. Bunun sorumluluğunu almalıyız. Yetişkinlik sorumluluğu alamayanlar ekilenle ya da biçilenle kavga etmeyi tercih ediyorlar. Hep bir dış e, düşman aranıyor. E, onun yüzünden, bunun yüzünden annem şöyle dedi, öyle oldu. Eniştem söz verdi tutmadı. Yok belediye buradan bilmem ne yaptı. Ya böyle çocuk şeyiyle olmaz koca yetişkin.
Ben çok seviyorum o kafaları hocam.
Ah.
At sorumluluğu başkasına, hep onun suçu.
Hı.
<laughs> Ya küçükken de hani düşersin, anne gelir de yer, yeri döver ya, yani sen düşmüşsündür, bakmıyorsundur.
Hı. Hı.
Onun gibi bir şey bu herhalde. Güzel bir soru daha bence.
Hı.
Anne ve babadan ayrışamamış kişiler acaba partner ilişkisinde gidemeyen, terk edemeyen, bitiremeyen kişiye de dönüşebilir mi? Benzer patern midir demiş.
Sinem herhalde. Salt Sinem mi yaz?
Salt Sinem.
<laughs> Ben de Salt Tuna Tüner. <laughs> Biraz şey katınca başka bir şey oluyor filan. Ee, evet. Anne babayı bırakamayanlar ilişkilerinde de bağımlılık geliştirebiliyorlar. Gitme eylemi zaten anne babayla başlar. Ee, ne diyorum size, hatırlayın eski videolarımızı biliyorsunuzdur. Ee, insan vedalarla büyür. Bir ilişkiye büyük biri olarak gelmeliyim ben. Bir ilişki iki yetişkin arasındadır. Biri çocuk bilincinde, biri ebeveyn bilincinde, biri ergen, biri çocuk filan. O karman çorman bir şey olur arkadaşlar.